Donanım Haber'den herkese merhaba. Ben Enes. Yeni bir video ile daha birlikteyiz. Bu videoda sizlerle birlikte FreeBuds beş i modeline yakından bakacağız. Huawei'nin yeni nesil kulaklıklarından bir tanesi. Bakalım bizlere neler sunuyor. Her zaman olduğu gibi kutu içeriğiyle başlamak istiyorum. Kutudan ürünümüzün kendisi, silikon uçlar ve şarj kablosu çıkıyor. Bir kablosuz kulaklık için bence oldukça dolu bir kutu içeriği. Kablosuz kulaklıkların kutularından silikon uçların çıkması önemli. Bu görmüş olduğunuz kulaklık silikon uçları destekliyor. Bu sayede ses performansı olumlu şekilde etkilenecek. Kulağınıza uygun ucu bulduktan sonra ses farkını siz de derinden olacak şekilde hissedebilirsiniz. Bu kulaklık olsun ya da olmasın farklı kulaklıklarda da bunu anlayabiliyorsunuz. Kablosuz kulaklıklarda ben silikon uçları önemsiyorum. Kutu içeriğinden sonra da tasarıma devam edelim. İlk olarak şarj kutusuyla başlayacağım. Şarj kutusu oldukça minik. Elinizi tuttuğunuzda kolay bir şekilde kavrayabiliyorsunuz. Ve yapısına baktığımızda böyle taş gibi görünen bir şarj kutusu kendisi. Sanki böyle denizlerde kıyıda köşede olur ya, taşlar üzeri böyle benek benek olur. Aynı o yapıda, zaten ürünün rengi de oradan geliyor. Ada mavisi. Ben rengini gayet beğendim ki ürünün farklı renkleri de var. Ee, bu halde de oldukça şık göründüğünü düşünüyorum. Tasarımsal olacak şekilde şarj kutusunun. Taşıma olarak da konuşmamız lazım. Şarj kutusu minik olduğu için hem elinize taşırken hem de cebinize koyduğunuzdaki özellikle pantolon cebinde kullanıcıları rahatsız etmiyor. İçerisinde boyları nispeten büyük olan kulaklıklarımız var ancak Huawei tarafı burada güzel bir ergonomi yakalamış ve böyle bir kulaklık ortaya çıkmış. Şarj kutusunun detaylarıyla devam ettiğimizde sağ tarafta bir buton görüyoruz. Bu butonumuz eşleşme butonu. Alt tarafa gelince de bizler burada tip C portunu görüyoruz. Ürünü buradan şarj edebileceğiz. Ve üst tarafa çıkınca da Huawei logosunun alt tarafında bir aydınlatma kısmı görüyoruz. Buradaki aydınlatma sayesinde ürünün şarj seviyesi veya farklı detayları bizler anlayabiliyoruz. Örnek verelim, pairing yapıyorsunuz. Hızlı bir şekilde yanıp sönüyor. Burada pairing'in başladığını aslında anlayabiliyorsunuz. Şarj kutusu bu şekildeydi. Şimdi isterseniz bir içini açalım. Şu şekilde içini açıyorum ve kulaklıklarımız karşımıza çıkıyor. Kulaklıklarımızın rengi de oldukça uyumlu şarj kutumuzda. Buradaki fark şu şekilde olacaktır. Şarj kutusuna daha mat renklere yer verilmişken kulaklıkların üzerine baktığımızda daha parlak bir yapıyla karşılaşıyoruz. Kutumuz mat, kulaklıklarımız parlak yapıdalar. Ve kulaklıkların daha detayına indiğimizde ortalama uzunluktaki kulaklıkları görüyoruz. Huawei logoları da buraya yerleştirilmiş. Bizler buradan bazı kontrolleri de yapabiliyoruz. İşte parçayı değiştir, parçayı durdur gibi ki sizler bunu isterseniz yazılım üzerinden özelleştirebiliyorsunuz. üç farklı seçeneğiniz var. Oradan istediğiniz özelleştirmeyi yapabilirsiniz. Kulaklık tasarımıyla yine devam edecek olursak silikon uçları görüyoruz. Zaten silikon uçlardan detaylıca bahsetmiştim. Kulağınıza rahat bir şekilde oturmasını sağlıyor ki Ben silikon uçlu kulaklıkları seviyorum. Çünkü pasif gürültü engelleme gibi bir mükemmelliyetliği var. A N C olmasa bile ki ona da ayrıyeten bir parantez açıyor olacağım. Peki kulaklıkların ağırlıkları ne durumda? Şöyle söylemek istiyorum. İlk olarak kulaklıkların kendi ağırlıklarından bahsedeceğim. Kulaklıklar yaklaşık tek başına dört nokta dokuz gramlık bir ağırlığa sahip. Aslında oldukça hafif olduklarını söyleyebilirim. Şarj kutusuna geldiğimizde ise ki kulaklıklar içinde yokken ki ağırlığından bahsedeceğim. Buradaki ağırlık seviyemizde otuz üç nokta dokuz gram oluyor. Aslında hepsi bir araya geldiğinde çok da ciddi ağır olan bir kulaklık kutusundan burada bahsetmiyoruz. Ben gayet başarılı buldum ergonomi açısından Huawei FreeBuds beş i modelini. Ve son olarak sizlere bir sertifikadan bahsedeceğim. I P elli dört sertifikası. Bu sertifikadan şunu anlayabiliyoruz. Ürün suya ve toza karşı dayanıklı. Her koşulda rahat bir şekilde ürünü kullanabileceğiniz anlamına geliyor. Özellikle spor yapıyorsanız, dışarıda çok fazla yürüyüşe çıkıyorsanız bu tarz durumlarda su sıçramaları yaşanabiliyor. Terlediğinizde bile hani ürünün üzerine su gelebiliyor. İşte bu tarz konularda bu sertifikalar önemli hale geliyor. FreeBuds beş i modelinin kutu içeriğinden ve tasarım detaylarından sizlere bahsettim. Sıra şimdi geldi ses performansına yakından bakmaya. Bu kulaklığın içerisinde on milimetre dinamik sürücüler görüyoruz. Ek olarak FreeBuds beş i polimer kompozit diyafram ve yirmi hertz ile kırk kilohertz arasında bir frekans aralığına sahip. Aslında değerlerimiz oldukça iyi seviyelerde. Özellikle FreeBuds dört i modeliyle kıyaslanınca ciddi bir gelişime yapıldığını da bizler buradan anlayabiliyoruz ki birazdan bahsedeceğim detaylar ürünü gerçekten ciddi şekilde ön plana çıkartmış. Mesela gelelim ses netliği kısmına. Ürünün ben ses yüksekliğini ve ses netliğini fazlasıyla başarılı buldum. Tatmin edici bir deneyim sunuyor. Özellikle en yüksek ses seviyesinde ses netliğinin enstrüman detaylarının korunabiliyor olması hoşuma gitti. Tabii bunu etkileyen detaylardan biri de şüphesiz ki Hi-Res Audio destekli bir kulaklık olması. FreeBuds beş i modelinde elde bulunuyor. Performansı etkiliyor mu? Kesinlikle etkiliyor. Destekli Android cihazlarda bu kısmı sizler uygulama üzerinden aktif edip kapatabiliyorsunuz. iOS kısmında bunun bir ayarı bulunmuyor maalesef. Yani iOS'te ses kalitesi kısmına girdiğinizde sadece ses modları arasında geçiş yapabiliyorsunuz. Ancak şunu söylemek istiyorum. İki platformda da test etmiş biri olarak çok derin bir fark yok e, iOS tarafında kullandığınızda. Ancak ses performansı her iki tarafta da gayet güzel. Hani iOS kullanıyorsanız ya ben işte Hi-Res'i kullanamayacağım, buradan aktif edemeyeceğim diye bence üzülmenize gerek yok. Bas performansı da kablosuz kulaklıklarda aradığımız detaylardan biri. Özellikle silikon uçlu bir kulaklık olduğu zaman bas performansı daha olumlu bir şekilde etkileniyor. Çünkü kulak kanalları kapandığı için ses içeride güzel bir şekilde yankılama yapabiliyor. Bas performansını hissedebiliyorsunuz. FreeBuds beş i'nin basları oldukça tok. Tadında bir bas performansını sizlere sunuyor. Ben tonlarını beğendim. Ancak burada sizler özelleşme de yapabiliyorsunuz. Az önce sizlere bahsetmiştim ya, uygulamadan ses modları arasında geçişler yapabiliyorsunuz.
Burada üç farklı seçenek var. Varsayılan, basları yükselt, tizleri yükselt. Basları yükselt yaptığınızda tizler biraz daha basların altında kalıyor. Basları daha bangır bangır hissediyorsunuz. Özellikle böyle bası anlayabildiğiniz parçaları açtığınızda ve geçişler yaptığınızda farkı direkt olarak hissedebiliyorsunuz. Hazır bu moda girmişken tizlerden de bahsedeyim. Tizleri yükselt dediğinizde de baslar biraz daha tizlerin arkasına geçiyor. Tizleri daha yoğun bir şekilde hissediyorsunuz. Ben genel kullanımlarımı varsayılan modunda yaptım. Varsayılan modundaki her şey oldukça kabul edilebilir düzeyde. Hem baslar hem tizler gayet güzel bir ortalama tutturulmuş. Doygunlukları oldukça başarılı. Ben genel kullanımlarımı bu doğrultudan kaynaklı varsayılan modda yaptım. Genel bir değerlendirme yapacak olursak şunu söyleyebilirim. Huawei FreeBuds beş i modeli keyif verebilecek güzel bir kulaklık olmuş. Özellikle kulaklığın kulak yapınıza uygun bir ses iletiyor olması her koşulda güzel bir ses alabileceğiniz anlamına geliyor. Bunun dışında bu bahsetmiş olduğum silikon uçlar hem bas performansını hem de aktif gürültü engelleme sistemini güzel şekilde çalıştırıyor. Hazır bundan bahsetmişken aktif gürültü engelleme sisteminden de devam edelim. Üründe kırk iki desibellik bir aktif gürültü engelleme sistemi bulunuyor ve ürün üzerine toplamda dört adet mikrofon var. Kulaklık başına konuşuyorum. Kulaklıkta iki adet, toplamda dört adet görüyorsunuz. Biri iç olacak şekilde, biri dış olacak şekilde. Şimdi kulaklığı kulağınıza taktığınız an şunu anlıyorsunuz. Şöyle <laughs> takabilirsem, evet. Kulaklıkları kulağıma taktım. Bakın şu an aktif gürültü engelleme sistemi açık değil. Ancak silikon uçlar pasif gürültü engelleme dediğimiz şeyi devreye soktu. Yani kulak kanallarını kapattığı için dışarıdan gelen sesler azaldı. Ve üründe bir A N C aktif gürültü engelleme sistemi olduğu için direkt olarak arka plandan kendinizi çok rahat bir şekilde ayırabiliyorsunuz. Özellikle toplu taşıma gibi ortamlarda çok kullanışlı. kırk iki desibel, evet, farklı modları var. Sizler isteğinize uygun modu da seçebiliyorsunuz. Özellikle en güçlü mod arasında farklı seçeneklerimiz var. Kapalı var, işte dış farkındalık var ki dış farkındalık sayesinde ürünün mikrofonları çalışıyor ve dışarıdan gelen sesleri kulağınıza iletiyor. Bu sayede kulaklığı çıkarmadan karşı tarafla da konuşabiliyorsunuz. Ancak şunu söylemek istiyorum, hani genel bir toparlayalım, biraz karıştı. Ya bu e, aktif gürültü engelleme sistemi artık kulaklıklarda belli bir seviyeye ulaştı. Ve ben FreeBuds beş i'nin bu performansını gayet başarılı buldum. Dediğim gibi çok yoğun sesli ortamlarda zaten kendi bir gürültü engelleme yapıyor. Sizler müziği açtığınızda yüzde yüz ses seviyesine ulaştığınızda tamamıyla bağlantınızı dış dünyadan kesebiliyorsunuz. Benim FreeBuds beş i ile beraber yaşamış olduğum A N C performansı bu şekildeydi. Kulaklığı kulağımdan çıkarır çıkarmaz da sesin ciddi şekilde arttığını anlayabiliyorsunuz. Gelelim şimdi oyun modu tarafına. Kablosuz kulaklıklar biliyorsunuz oyun tarafında da fazlasıyla yoğun bir şekilde kullanılıyor. Bu üründe oyun modu desteği bulunuyor. M I U I on bir veya üstü versiyonlarda bu oyun modunu sizler aktif edip kullanabilirsiniz. Ve iOS tarafında bir şey benim dikkatimi çekti. Ayarlara girdiğinizde düşük ses gecikmesi modunu görüyorsunuz. Bu modu da aktif edebilirsiniz iOS cihaz kullanıyorsanız. Haberiniz olsun. Ve oyun modu da bu şekilde. Tabii kuru kuru anlatmak olmaz. Sizler için bir teste gerçekleştirdik. İsterseniz bu teste bir yakından bakalım.
Yapmış olduğumuz testi gördünüz. Neler düşünüyorsunuz? Lütfen görüşlerinizi yorumlar kısmında benimle paylaşmayı unutmayın. Şimdi gelelim mikrofonlar tarafına. Zaten az önce sizlere biraz bahsetmiştim. Ürünlerde toplamda dört mikrofon var. iki iki olacak şekilde iç ve dış mikrofonlarımız var kulaklık başına. Bunları farklı ortamlarda test ettim. üç farklı ortamda sizler şu an mikrofon testine tabi tutulacaksınız. Birini dışarıda, birini sessiz bir ortamda, birini de arka planda müzik açıkken yapacağım. Bakalım FreeBuds beş i modeli bu koşullarda nasıl bir deneyim sunuyor.
Herkese selam. Şu anda bu ses kaydını Huawei FreeBuds beş i üzerine alıyorum. Ürünün mikrofon performansı sessiz bir ortamdayken bu şekilde. Ve şu anda sesli bir ortamdayım. Sokaktayım. Arabalar geçiyor. İnsan gürültüleri var. Ürünün mikrofonu da işte bu şekilde ses kaydediyor. Şu anda da arka planda bir müzik çalıyor. Ortalama aramızda böyle iki metre, bir buçuk metrelik bir mesafe var. Ürün sesli bir ortamdayken, müzik açıkken arka planda böyle bir ses kaydı alıyor.
Mikrofon performanslarımızdan da bahsettik. Görüşlerinizi yeniden bekliyorum. Sıra şimdi geldi batarya tarafına. FreeBuds beş i modeli batarya konusunda ciddi şekilde gelişmelere sahip. Özellikle dört i modeli kıyaslanınca şarj kutusunun pil performansında ciddi bir artış göreceğiz. Çünkü batarya kapasitemiz yükselmiş. dört yüz on miliamperlik bir batarya kapasitesine sahibiz beş i modelinde ve kulaklıklarda da kulaklık başına elli beş miliamper büyüklüğünde bataryalar yer alıyor. Markanın pil performansıyla alakalı bizlerle paylaşmış olduğu bazı bilgiler var. Sizler şu an ekranda bu bilgileri görüyorsunuz. Şunu söylemek istiyorum. Benim yapmış olduğum kullanımlarla markanın yapmış olduğu paylaşımlar örtüşebiliyor. Özellikle A N C moduyla beraber genel kullanımını yaptığımda o değerlere yaklaşabildim. Tabi buradaki önemli detaylardan biri şu. Eldeki desteğini aktif tuttuğunuzda biraz daha fazla pilden tüketim yapılıyor. Bunu söylemek istiyorum. Ve hızlı şarj konusunda da bazı avantajlarınız var. Mesela diyelim ki sizler bu ürünü on beş dakika şarj ettiniz. dört saat müzik dinleyebiliyorsunuz. Buradaki en önemli detay şu: A N C kapalı olması gerekiyor. Ve sıra geldi yazılım tarafına. Ürünü Huawei AiLife uygulaması üzerinden kontrol edebiliyoruz. Hem iOS hem de Android tarafta bu uygulamayı kullanabilirsiniz. iOS kısmı ile başlayacağım çünkü çoğu kullanıcı bu tarz ürünleri farklı platformda kullanmak istiyor ancak nasıl bir deneyim sunacağını bilmediğinden kaynaklı bazı çekincelere sahip oluyor. Ben uzun bir süre kullandım, test ettim. Herhangi bir sorunla karşılaşmadım. Uygulama üzerinden güncelleme yapabiliyorsunuz. Kulak ucu testi yapabiliyorsunuz. Kulaklıkların yerini bulabiliyorsunuz. Ses modları arasında geçişler yapabiliyorsunuz. Yani çoğu özellik buradan kontrol edilebiliyor. Tek farkımız şu: Hi-Res Audio kısmını buradan kontrol edemiyorsunuz. Bu destekli Android cihazlarda kontrol edilebiliyor. Ben yazılımın oldukça da işlevli çalıştığını düşünüyorum.
Ve şimdi biraz da sizlere bağlantı teknolojilerinden bahsedeceğim. Ürün Bluetooth beş nokta iki bağlantı teknolojisine sahip. Gecikmesinin düşük olmasını destekleyen detaylardan biri işte bu bağlantı teknolojisi türü. Yeni nesil cihazlarda zaten bizler bunu görüyoruz. Eğer telefonunuz yeni ise düşük gecikme konusunda iyi bir performans elde edeceksiniz. Ve bu videoda bizlere Huawei FreeBuds beş i modeli eşlik etmiş oldu. Çok cici görünen bir kulaklık. Şarj kutusunu gerçekten fazlasıyla beğendim. Ses performansı konusunda da bence kullanıcılarına güzel deneyimler sunacaktır. Sizler neler düşünüyorsunuz? Lütfen görüşlerinizi yorumlar kısmında bizimle paylaşmayı unutmayın. Başka videolarda görüşmek üzere. Ben Enes. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.